Şimdi İzmir Engelliler Parkı'ndayım. Engelliler Parkı nerede? İnciraltı'nda. İzmir'e geldiğinizde burayı nasıl bulabilirsiniz? İsterseniz Konak yönünden Fahrettin Altay Aktarma Merkezi'ne ve oradan da yine yürüme mesafesinde Engelliler Parkı'na gelebilirsiniz. Ayrıca Karşıyaka ve Bostanlı tarafından gelirseniz Üçkuyular İskelesi'nde inip yine yürüyüş mesafesinde gelebilirsiniz. Ayrıca bisikletlerinizle de gelebilirsiniz. O kadar güzel yerler var ki burada. İsterseniz yürüyün, isterseniz koşu yapın, spor yapın, piknik yapın. Hatta deniz kenarında pikniğinize devam edin çocuklarla birlikte. Ama gerçekten görmeniz gereken çok güzel bir yer. İzmir'e dışarıdan gelmek isteyenler mutlaka gelip görsün derim. Bu güzel havayı teneffüs etsin ve fotoğraf ve video çekmek için de çok güzel bir yer. Şimdi Engelliler Parkı'nı bir keşfedelim. Bakalım neler varmış. Bakar mısınız? Kuş yuvaları da var ağaçlarda. Onları da düşünmüşler. Onlar da buraya girip korunabilirler. Hemen hemen her ağaçta koyabildikleri yere koymuşlar. Ayrıca şurada bir minik gördüm. Bakın şimdi yakından çekeceğim size. Keşke yanımızda mama getirseydik. Ona da verirdik ama çok güzel beslenmiş belli ki. Çok güzel de burada bakılıyor. Pıs pıs. Pıs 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 pıs. Geliyor. Zannedersem yavru. 2 yaş olabilir. Çünkü <laughs> bir dakika, yakın çekime gelelim. Gel bakalım. Pıs pıs. Bakmayın siz, yakın çekim olduğu için biraz büyük gözüküyor ama aslında küçük. Pamuk gibi, görüyor musunuz? Hadi biz gezmeye devam edelim. Bu yol o kadar uzun ki şu anda neredeyiz biliyor musunuz? Sanki Harry Potter'da Ateş Kadehi'nde böyle labirente girerler ya, ağaçlar kapanır. İşte sanki o yoldayım. Çok uzun ve sessiz. Sadece rüzgarın sesi var. Arabalarınızla gelebilirsiniz. Otoparktan sonra böyle upuzun yürüyüş yolları var. Ve devam edebiliyorsunuz. Buralarda istediğiniz gibi fotoğraf çekilebiliyorsunuz. Ayrıca bisiklette sürebilirsiniz bu yollarda. Şimdi sahile doğru gidiyoruz.
Vaktimiz olursa hafta sonu spora buraya geleceğiz. Bakar mısınız? Toprağın sesini duyuyorsunuz değil mi? İşte bu aslında doğanın sesi. Kuş cıvıltılarını duyabilirsiniz. Hiç araba yok. Şehrin gürültüsü yok. Ve gerçekten çok büyük bir araziye yapıldı bu Engelliler Parkı. Bakar mısınız? Çok güzel fotoğraf çekilebilirsiniz. Çok güzel alanlar var, mekanlar var. Mesela gördüğünüz taşlar var ya, onlara oturup konsept olarak onları kullanabilirsiniz. Bakın şimdi insanlar ne güzel gezip dolaşıyorlar. Bakın alabildiğine o kadar büyük bir yer ki burası alan olarak. Bakın şu yol, bu arazi, hepsi bu parkın içerisinde. Ve mesela resim çekilebilirsiniz. Ve ben de hemen bir resim çekileyim. Devam ediyoruz. Arkamda gördüğünüz gibi sahile doğru gidiyoruz. Hadi hep beraber gidelim. Bakalım sahilde neler var. Nasıl fotoğraflar çekilebiliriz onlara bakalım. Evet, yürümeye devam ediyorum ve şimdi geldik. Bakar mısınız? Sahil boydan boya, tabii ki İzmir Körfezi şu anda. Size şimdi manzarayı göstereceğim. Evet, şimdi deniz kenarına doğru gidiyorum. Ve işte şimdi size İzmir'i göstereceğim. İzmir'in manzarası gerçekten buradan çok iyi.
İnelim mi?
Şurası karşı taraf.
Gel inelim gel.
İnelim mi?
İn.
Tamam, deniz kenarına inelim. Bu arada senin sesini de çekiyor. <laughs> Neyse olsun, kocamın sesini de duydunuz. Tabii ki şurası Karşıyaka, Mavişehir. Onun devamında Körfez'in devamı gidiyor. İşte Çiğli bölgesinin arkaları, sanayi falan. Artık o en arkalar, ağaçların göründüğü yerler, orası Sasalı ve arkası. Şimdi şu tarafa doğru İzmir Körfezi. İşte şu anda İzmir Körfezi'ne bir bakış bakıyoruz. Bayraklı, karşıya doğru geliyoruz. Bayraklı'dan Folkartlar ve tabii ki Alsancak. Bakın uzun olan otel, bilmiyorum tanırsanız. Şu anda biraz yakına alacağım. Hilton Oteli şurada gördüğünüz gibi, orası Alsancak. Konak ve Konak'tan sonra Göztepe, Güzelyalı sahili ve şu anda bakın insanlar balık bile alıyorlar. Üçkuyular Vapur İskelesi. Bugün o kadar sıcak ki hava. Herkes şu anda kısa kollu. Ben hariç. Ben sabah erken çıktığım için böyle girmek zorunda kaldım ve denize bakar mısınız? Şimdi size denizin sesini dinleteyim.
Kıyafetim pek buraya uygun değil. <laughs> Pantolon vesaire ama sabah erken çıktığım için bu kıyafette kalmak zorunda kaldım. Aslında buraya spor kıyafetlerinizle geleceksiniz, spor yapacaksınız. Ve şimdi kahveye doğru gidiyoruz. Orada da bir yudum kahve veya çay molası vereceksiniz. Hadi gidelim. Bakar mısınız, şimdi Bostanlı vapurumuz geliyor. Size çekeyim, siz de görün. Karşıyaka ve Bostanlı'dan vapura binerseniz yine Üçkuyular iskelesine gelirsiniz ve burası çok yakın. İsterseniz bisikletlerle gelenler de var. Onlarla da gelebilirsiniz. Burada dikkat edin, kaybolabilirsiniz de. Gerçekten çok büyük ve nereye gittiğinizi bilmiyorsunuz. Şu anda biz kahve içmeye gidiyoruz. Burada bir yer vardı. Çay kahve içebiliyorsun orada. Biz de oraya gidiyoruz. Ama şu yönde, yani tam tersi yönde de, arka yönde flamingolar var. Onlar da İnciraltı mevkiine yakın. Onlara başka bir gün gideceğiz. <laughs> Tabii ki bu kıyafetle gitmeyeceğim. Daha sportif giyineceğim. O gün sporda yapacağız. Ve videoları birleştirip size öyle atacağım. Bakalım, biz kaybolmuyoruz tabii, biz bildiğimiz için. Siz de dikkat edin. Yönünüzü bilemezseniz burada çalışanlar var, kulübeler var, orada güvenlikler var. Onlara da sorabilirsiniz. Ne içersin? Kahve mi? Çay. Ben de kahve içerim herhalde ben. Orta Türk kahvesi. Gördüm. Tamam, şimdi size orayı da çekeceğim. Evet, şimdi bakın düz yürüdük. Toprak yoldan ilerledik ve şurada gördüğünüz gibi karşıda yakını alayım. İşte orada bir çay kahve molası veya bir şeyler yiyebilirsiniz. Biz de hemen bir mola veriyoruz. Dinlenelim. Bakın burası küçük bir işletme ve kapalı aslında. Kışın da oturabilirsiniz. Dışarıda da oturacak yerler var tabii ki. Ve böyle küçük bir yer bakın. Makul aslında. Bakın çekeyim. Evet ve iki tane sütlü kahve tercihimiz oldu. Bir tane de şöyle kurabiyemiz var. Çok güzel köpüklü olmuş.
Sıfır şeker.
Sıfır şeker. Evet. Deneyelim bakalım. Şeker seçmeye içebilecek miyim?
Sen hayatta içemezsin.
Arkadaşlar herhalde içemem. Bir tane atmak zorundayım. Çok sıcak.
Evet, kalktık ve gidiyoruz. Şöyle bir yer arkadaşlar. Gösterdim. Şimdi şöyle karşıdan da göstereyim. Evet. Herkesi de fazla çekmek istemiyorum. Çünkü kadraja girmemesi gerek. Bakın size ne göstereceğim. Burada çok güzel kulübeler de yapmışlar. Ay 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 koşayım da. Bakın. Gördünüz mü? Ay ne güzel. Ben de burada yaşamak istiyorum. Gerçekten evi terk edeyim, buraya geleyim. Şimdi dönüş yolundayız. Dönüşe geçtik. Bir daha gelişimde flamingolara geleceğiz. Onları göreceğiz. Hem de sporumuzu yapacağız. Hadi bakalım gidiyoruz. Merhaba, şimdi yine Engelliler Parkı'ndayız. Tekrar geldik, bir sporumuzu yaptık, biraz dinlendik. Şimdi flamingolara doğru gidiyoruz. Bakalım neler çekeceğiz, nasıl güzel manzaralarla karşılaşacağız. Hadi hep beraber gidelim. Biraz rüzgar var ama şu anda nasıl bir deniz kokusu geliyor biliyor musunuz? Böyle yosun yosun kokuyor. Çok güzel. Bakın biz de o taraftaydık. Geçen çekim yaptığımda bu taraftaydım. Oradan dümdüz yürüdüğünüz takdirde bu sahil kıyısını takip ederek işte bu körfeze doğru geliyorsunuz. Bakın şimdi size göstereceğim. Gördüğünüz gibi balık avlayanlar da var. Şimdi flamingolar burada. Tamam mı? Ve şimdi biz onları bulmak için geziyoruz. Bakalım neredeler? Şimdi o tarafa doğru ilerliyoruz. Geçen sefer çekim yaptığım yer bu koyun tam gerisinde. Yani şu koy olarak gördüğünüz yerin tam arkasındaydı. Burası onların yaşam alanı. Buraya fazla kimse gelmiyor. Sadece fotoğraf çekmek isteyen, gezmek isteyen işte gelebilir. Biraz koşalım mı? Hadi koşalım. İşte bakın bir tane tek yakaladık. Burada tek başına yüzüyor. O da bizi gördü galiba. Şimdi ilerleyelim bakalım. Bakın oradan karşıda diğerleri onu çağırıyorlar. Sesleniyorlar.
Şu karşıya kadar gideceğiz biz şimdi. Hadi. Şimdi güzel bir manzara varken ben de hem fotoğraf hem video çekeceğim. Çok güzel kareler yakalayacağız. Bak uçuyor, çek onu. Şimdi daha yakına gidelim. Oradan daha güzel çekimler yapabiliriz. Şimdi yakınlaştık. Şu tarafa doğru gideceğiz. Sahil kısmına doğru. Bu tarafa da giderseniz yine orman içine çıkabilirsiniz ve yine sahil kenarında buradan dolaşabilirsiniz. Çok güzel bir patika var. Şimdi onu takip edeceğiz ve gideceğiz. Aslında şurada dinlenelim mi biraz? Bakın şimdi tam solumuzda kaldılar şurada. Ben çekeyim. İşte şuradalar. Böyle bir manzarayı göstereyim size. Şu tarafa doğru gidiyoruz şöyle. Şimdi burada biz tripodumuzu kuralım. Gördüğünüz gibi burası güzel, yani çekim yapabilecek bir yer. Şu nereye kuralım?
O daha düz.
Şurası mı? O tarafa doğru ilerleyelim. Şimdi biraz yakına geldik. Burada aslında tripodumuzu kurabiliriz. Bakın şimdi, bakın yakına geldik. Bakalım neler var. Şöyle mi yapalım? Şu tarafa kuralım mı? Şöyle kuralım. Tamam. Bakın ben size çekeyim. Hadi bakalım şimdi tripodumuzu kuralım ama. Bu tarafa şöyle mi kuralım? Tamam. Kuralım tripodumuzu. Güzel tripodu ben hem telefonla çekim yapmak için hem de işte kamerayla çekim yapmak için aldım. Çok güzel, çok sağlam. Asla rüzgarda da uçmaz zaten. Şimdi bir dakika. Bakın kurulumu da göstereyim. Ayakları açtığınız zaman ekstra zaten kayıyor ayaklar.
Şimdi şurada isterseniz bakın şurası telefonu koymak için. Makinemi koymak istersem de onu çıkarıyorum. Onun yerine makinemi koyuyorum. Şurada monteli bir şekilde, tamam mı? Bunu çıkarmak için şu mandalı açıyorsunuz ve böylelikle bu çıkıyor. Şimdi makinemi koyacağım buraya ve makineyle çekim yapacağım. Bu arada şunu söyleyebilirim size. Tripod çok önemli. Bir fotoğraf, video çekeceğiniz zaman da sabitleme açısından, titreme yapmama açısından böyle bir tripod çok güzel. Güzel çekim yapmak istiyorsanız. Şimdi biraz çekim yapacağım. Sonra sizlerle beraber tekrar bu tarafa doğru gideceğiz ve oradan daha yakın bir çekim yapacağız. Şimdi gelebileceğim en yakın noktaya geldim. Onlar aslında biraz daha kıyıya çıkabiliyorlar ama bugün yakalayamadık maalesef. Şimdi gelebildiğim en yakın pozisyona geleceğim görmeniz için. İşte burası onların göç yeri de aslında. Ama İzmir'de şu anda sıcaklıklar devam ettiği için onlar hala buradalar. Evet, buraya gelirseniz bu güzellikleri de görebilirsiniz. Ve şimdi biz şöyle yürümeye devam edeceğiz. Ve bakalım daha neler var. Güzel bir köprü var ve orada çekim yapmayı düşünüyorum. Şurada gördüğünüz gibi kırmızı bir köprü var. Şimdi oraya gidiyoruz. Şimdi şu yöne doğru gidiyorum. Orada bir köprü var. Orada çekim yapmayı düşünüyorum. Hadi bakalım. Başka neler var? Uyuyor. Hemen gördü bizi. Hemen poz veriyor. Ve geldik. Bakın çok güzel bir köprü var. Burada güzel çekimler de yapabilirsiniz. Ve tam İzmir Körfezi'ne bakıyoruz şu an. Bakar mısınız? Size şimdi göstereceğim. Köprüye çıkıyorum ve İzmir Körfezi'ni size gösteriyorum. Denizin sesi. Şöyle yukarıya doğru çıkayım. Oradan daha güzel görünür. Gördüğünüz gibi şöyle körfez içeriye kadar uzanıyor.
Evet, bir şey yüzüyor burada, bakar mısınız? Onu yakaladık. Ama ne yüzüyor, ne olduğunu anlayamadık. Şu anda en yakın zoom'dayım. Pardon. Evet, en yakın zoom'dayım. Kayboldu, şu anda içeriye girdi.
Orada orada.
Evet, yakaladım, tekrar gidiyor. Sizce bu ne olabilir? Şu anda 20 zoom'dayım.
Daldı.
Evet, şu anda daldı. Eğer tahmininiz varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Bugünkü günlük turumuz burada sona erdi. Çok güzel çekimler yaptık. Bir dahaki turda görüşürüz.